Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over.
Herkese merhaba, WB Grup kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oksimetre tanıtımı yapacağız. Bir diğer adı ise parmak tipi oksimetredir. Ürünün kutu içeriğinden bahsedelim. Bir tane oksimetre ve yanında bir tane de ipi mevcuttur. Oksimetre nedir ve niçin kullanılır sorularına gelecek olursak arkadaşlar, oksimetre dakikadaki kalp atış hızınızı ve kandaki oksijen seviyenizi en kolay ve en hızlı şekilde ölçebilen, ayrıca kayıt altında tutabilen bir cihazdır. Bu cihaz hastanelerde, cerrahi, anestezi, pediatri ve genel tıbbi müdahalelerde ve evde kullanıma uygundur. Kullanımı ise oldukça kolaydır. Temizlenmiş olan hasta el parmaklarından bir tanesini oksimetrenin alt tarafındaki kısma yerleştirir. Alt kısmındaki düğmeye dokunduğunda ölçüm başlar. Şimdi ise uygulamalı olarak gösterelim. Oksimetre pille çalışıyor. Arka kısmındaki kapağını çektiğimiz zaman bu şekilde kolaylıkla açılıyor. Ve 2 adet pil içerisine yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi ise uygulamalı gösterelim. Ürünü açıyorum. Ve daha sonra parmağımı içerisine yerleştiriyorum. Şu an yükleniyor. Ve bu şekilde sonuç çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.